Merhaba. Geçen sene kış ayında bir salkımdaki arıyı ısıtmayla alakalı denemelerimiz olmuştu. Bununla alakalı sonuçları paylaşacağımı söylemiştim. Kesinlikle tavsiye eder misiniz derseniz kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü 10 arıdan 9'u gitti maalesef. Bu görüntüleri geçen sene çekmiştim. Şimdi üzerine seslendiriyorum. Karşılaştığım problemleri söylemek için. İki büyük problemle karşılaşıyoruz. İçeride hareket halindeki arı, balla beslenen arının aşırı derecede bir dışkılama ihtiyacı oluyor. İçeri kovan içi ısısıyla dışarıdaki ısı dengesini de kuramadığı için arı -8 derecede kendisini dışarı atıyordu. Tabi haliyle de dışarı giden arı geri dönemiyor. Diğer bir konu arı susasıyor. Yani kovan içindeki nem belki de kışın arının su ihtiyacını karşılıyor ya da su sasmasını engelliyor. Biz ısıttığımız zaman arıda bir su ihtiyacı da doğuyor. Bunu da karşılayamadığı için bu da arıya zarar veriyor. Kışın arıyı fazla sarıp sarmalamak da doğru değil. Yani öğlen zamanlarında 2-3 saatliğine havanın ısınmasıyla arının salkımını bozması bence arıya en büyük zararı bu veriyor. Üst taraftan arı ısı kaybetmesin problem değil. Yani arı aslında kışın sıcaktan çok birazcık soğuğa ihtiyacı var. Salkımı bozmaması için. Ha, ısıtmanın hiç mi faydası yok? Isıtmanın faydası var. Yalnız kurallarına göre yapmak lazım. Yani bunun da alakalı bir video çekeceğim. Bu ısıtma işini baharın arı polen taşımaya başladığı zaman yapmak lazım. İşin birinci kuralı bu. Ucuz yollu nasıl ısıtabiliriz diye sorursanız da bununla alakalı Allah izin verirse bir video yapmayı düşünüyorum. Ha, şu an için kesinlikle kışın arıyı ısıtmayın.